Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Burada şu anda sizinle böyle bir eğitim bilgisi paylaşıyorsam, çalışan bir kadınsam eğer, bundan tam yüz yıl önce ATATÜRK ve silah arkadaşlarının verdikleri mücadele sayesinde oldu. yüz yıl önce kurulan Cumhuriyet sayesinde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde. Şimdi takdir edersiniz ki uzun bir zamandır bu düşünce içindeyim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile ilgili nasıl bir paylaşım yapmalıyım? ATATÜRK fikrinin, düşüncesinin, öngörülünün nasıl yaygınlaşmasına katkıda bulunabilirim diye. Çünkü pek çok Tarkan başta olmak üzere şarkılar bestelediler. Bununla ilgili Ey Türk Gençliği, yani gençliğe hitabe paylaşıldı. Ben de en mantıklı olarak sizlere Nutuk'tan, ATATÜRK'ün Nutuk isimli muazzam, yani olağanüstü edebi bir dille yazılmış ve tarihi, o dönemi muazzam anlatan en önemli eserden birkaç parça paylaşmaya karar verdim. Hem Deniz Diksiyon Instagram hesabından hem de Deniz Diksiyon YouTube kanalımdan. İlk önce baştan başlayalım, değil mi? En başından başlayalım. Belli bir bölümünü sizlerle paylaşacağım. Nutuk isimli eserimiz Samsun'a çıktığım gün genel durum ve görünüş olarak başlar. bin dokuz yüz on dokuz yılından başlayan bir eserdir. bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durumu ve görünüşü şöyledir. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu grup, Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış. Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir bir durumda. Milleti ve memleketi Birinci Dünya Savaşı'na sürükleyenler kendi hayatlarını kurtarma kaygısına düşerek memleketten kaçmışlar. Saltanat ve hilafet makamında oturan Vahdettin soysuzlaşmış, şahsını ve bir de tahtını koruyabileceğini hayal ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet aciz, haysiyetsiz ve korkak. Yalnız padişahın iradesine boyun eğmekte ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecekleri herhangi bir duruma razı. Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta.
İtilaf devletleri ateşkes anlaşmasının hükümlerine uymayı gerekli bulmuyorlar. Birer bahaneyle itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da, Adana ili Fransızlar, Urfa, Maraş, Gaziantep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her tarafta yabancı subay ve memurlarla özel ajanlar faaliyette. Nihayet konuşmamıza başlangıç olarak aldığımız tarihten dört gün önce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf Devletleri'nin uygun bulmasıyla Yunan ordusu da İzmir'e çıkartılıyor. Bundan başka memleketin her tarafında Hristiyan azınlıklar gizli veya açıktan açığa kendi özel emel ve maksatlarını gerçekleştirmeye, devleti bir an önce çökertmeye çalışıyorlar. Sonradan elde edilen güvenilir bilgi ve belgelerle iyice anlaşılmıştır ki İstanbul Rum Patrikhanesi'nde kurulan Mavri Mira heyeti illerde çeteler kurmak ve idare etmek, gösteri toplantıları ve propaganda, propagandalar yapma, yapmakla meşgul. Yunan Kızıl Haçı ve Resmi Göçmenler Komisyonu Mavri Mira heyetinin çalışmalarını kolaylaştırmakla görevli. Mavri Mira heyeti tarafından yönetilen Rum okullarının izci teşkilatları yirmi yaşından yukarı gençleri de içine almak üzere her yerde kuruluşunu tamamlıyor. Ermeni Patriği Zaven Efendi de Mavri Mira heyetiyle birlikte çalışıyor. Ermeni hazırlığı da tıpkı Rum hazırlığı gibi ilerliyor. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz sahillerinde örgütlenmiş olan ve İstanbul'da merkeze bağlı bulunan Pontus Rum Cemiyeti hiçbir engelle karşılaşmadan kolaylıkla başarı sağlıyor. Bunlara karşı düşünülen kurtuluş çareleri, çareleri. Durumun dehşet ve korkunçluğu karşısında her yerde, her bölgede bir takım kimseler tarafından kurtuluş çareleri düşünülmeye başladı. Bu düşünceyle yapılan teşebbüsler bir takım kuruluşları doğurdu. Örnek olarak Edirne ve çevresinde Trakya Paşaeli adıyla bir dernek vardı. Doğuda Erzurum'da ve Elazığ'da genel merkezi İstanbul'da olmak üzere Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti kurulmuştu. Trabzon'da Muhafazayı Hukuk adında bir dernek bulunduğu gibi İstanbul'da da Trabzon Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti vardı. Bu dernek merkezinin gönderdiği temsilcilerle Of ilçesinde ve Rize sancağında da şubeler açılmıştı.
İzmir'in işgal edileceği konusunda Mayıs'ın on üçünden beri açıktan belirtiler görmüş olan İzmir'deki bazı genç vatanseverler ayın on dört on beşinci gecesi kendi aralarında bu acıklı durumla ilgili görüşmeler yapmışlar. Bir oldu bittiye geldiğine şüphe kalmayan Yunan işgalinin ilhakla sonuçlanmasına engel olma kararına birleşerek reddi ilhak ilkesini ortaya atmışlardır. Bu da ne demek? Yunan e, hakimiyetine red anlamına geliyor. Aynı gece bu ilkenin yaygınlaştırılmasını sağlamak üzere İzmir'de Yahudi maşatlığına toplanabilen halk tarafından bir gösteri toplantısı yapılmışsa da ertesi gün sabahleyin Yunan askerlerinin rıhtımda görülmesiyle bu teşebbüsten beklendiği ölçüde sonuç alınamamıştır. Milli kuruluşlar, siyasi amaç ve hedefleri. Bu derneklerin kuruluş amaçları ve siyasi hedefleri hakkında kısaca bilgi vermek uygun görür, görüşündeyim. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin ileri gelenlerinden bazılarıyla daha İstanbul'dayken görüşmüştüm. Bunlar Osmanlı Devleti'nin çökeceğini çok kuvvetli bir ihtimal olarak görüyorlardı. Osmanlı vatanının parçalanma tehlikesi karşısında Trakya'yı mümkün olursa buna Batı Trakya'yı da ekleyerek ve bütün olarak İslam ve Türk topluluğu halinde kurtarmayı düşünüyorlardı. Fakat bu amacı gerçekleştirmek üzere o gün için akıllarına gelen tek çare İngiltere'nin bu mümkün olmazsa Fransa yardımını sağlamaktı. Bu maksatla bazı yabancı devlet adamlarıyla temas kurma ve görüşme imkanları da aramışlardı. Amaçlarının bir Trakya Cumhuriyeti kurmak olduğu anlaşılıyordu. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin kuruluş amacı da Doğu illerinde oturan Türk bütün halkın dini ve siyasi haklarının serbestçe kullanılmasını sağlayacak meşru yollara başvurmak, bu illerdeki Müslüman halkın tarihi ve milli haklarını gerektiğinde medeniyet dünyası karşısında savunmak, Doğu illerinde yapılan zulüm ve cinayetlerin sebepleriyle bunları işleyenler ve sebep olanlar hakkında tarafsız soruşturma yapılarak suçluların süratle cezalandırılmasını istemek. Yerli halkla azınlıklar arasındaki anlaşmazlığın giderilmesine ve eskiden olduğu gibi iyi ilişkilerin sağlamlaştırılmasına gayret etmek, savaşın durumunun doğu illerinde yarattığı yıkım ve yoksulluğa hükümet nezdinde teşebbüslerde bulunarak elden geldiğince çare aramaktan ibaretti. İstanbul'daki yönetim merkezinden verilmiş olan bu direktife uygun olarak Erzurum Şubesi Doğu illerinde Türk'ün haklarını korumakla birlikte Ermeni göçü sırasında görülen kötü davranışlarla halkın hiçbir ilgisi bulunmadığını, Ermeni mallarının Rus ihtilasına, istilasına kadar korunduğunu, buna karşılık Müslümanlara pek gaddarca davranıldığını, Hatta verilen emre aykırı olarak göçten alıkonan bazı Ermenilerin koruyuculuğuna karşı yaptıkları kötülükleri güvenilir belgelerle medeniyet dünyasına duyurmaya ve Doğu illerine dikilmiş olan hırs yüklü bakışları hükümsüz bırakacak çalışmalar yapmaya karar veriyor. Erzurum Şubesi'nin basın bildirisi de bu şekilde. Buradan da Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin basılı raporu yayınlanmış. Kesinlikle göç etmemek, derhal ilmi, iktisadi ve dini bakımlardan teşkilatlanmak, saldırıya uğrayacak Doğu illerinin her köşesini savunmada birleşmek. Sonrasında da yapılanların devamı var. Bir diğer videoda da bir başka bölümü seslendireceğim size. Bunlar tabii ki küçük küçük bölümler, yani çok uzun ve çok edebi bir eser. Başta da söylediğim gibi tamamının okunması lazım. En azından Nutuk isimli esere birlikte başlamış olduk. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.